Haluk bak ben şöyle düşünüyorum. Bu şarkı şu an mesela ilk dinlediğinde aa ne kadar her şey tekrara dönüyor, ototune falan denilecek ama günümüz şarkılarının en yaygın özelliklerinden bir tanesi sürekli diline ya da kulağına takılması ve sonra her yerde trend haline geliyor. Bu da tam öyle bir şarkı bence. O yüzden güzel yani. İlk başta böyle önyargıyla yaklaşılacak bir şarkı ama dinledikçe alışacağım bir şarkı.
M.
Merhaba ben Mert.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the
Madem şekerden tatlısın, gül o zaman herkes patlasın.
Ronaldo ya, he's lazım.
Ne oluyor ya? Oğlum.
I told you. You die for that.
İki BMW araba yan yana geldim böyle rın rın ya da böyle falan. BMW kullananlar burada açıklamış işte, konuşmuş işte. Doğru diyor, videolar atılmış, şeyler atılmış.
Ne?
ニコニコニニコニコニ。
Bu ne? O ne?
Listen to me now.
Baba sen ne arıyorsun burada? Ananı arıyorum.
<laughs> Ya bu ne ya?
初めてだって関係ない。好きにしちゃって It's alright 人生なん
Oho nasıl mutsuz diyeceğim ya. Bebeğim. <laughs> Ya bu nasıl geçişler?
Osman'ım nereye gidersin?
Evet.
Wake your ass up, 'cause it's time to go beast mode.
Doğruluk mu cesaret mi?
Çok Amerikan.
Ya doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Ben senin için ne ifade ediyorum? Süre başladı.
Hüseyin Üzen hoş geldin. 5. ayın kutlu olsun.
Seni beğeniyorum.
<laughs> Abi bu ne ya? Dayı ne yapıyorlar bir de?
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç.
Adı Eyvo ağacı.
İşte o ağaç benim.
<laughs> Güzel. <laughs> Hiç beklemiyordum.
Dur ışık gidiyor.
Emir. Söyle. Geldiğin yeri unutursan gideceğin yolda kaybolursun Emir'im.
Gerçekten hayvan yiyen insanları anlayamıyorum. Onlar da canlı, onların da duyguları var. Bizim gibi insanlar. Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Gir şimdi.
Mert girsen ona. Görün ben bunları, Mert gir ona.
O ne demek? Ne biçim muhabbet Eray ya?
Oğlum vursana.
Geldim. Hızlandırdım seni.
Götüme gir işte böyle.
Eray!
Gel bir daha gir, bir daha gir.
Eray!
Ebo gel bir daha gir, Ebo gel bir daha gir.
Eray!
Ya yapamıyorum, bu ne beni durduruyor.
Gir. Oh, yavaş yavaş vur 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 vur.
Ay Eray!
Vur vur.
<laughs> Tövbe stated ya. Tövbe stated. Piksel ben 30'dan Aynen.
Ekranda artık işim yok. Efkarla belki severdin.
Aynen. Kaçı çıktığını tahmin edemiyorum çünkü bilmiyorum pikselleri. Bu ne ya? Ha. Ay çok korktum bir an, dedim ki iyice bu level atlamış herhalde dedim. Dans mans falan da koymaya başlamış dedim. Tuhaf tuhaf. <laughs> Yani çocuk var burada.
Vay ananın amına koyayım ya.
Ekrem abi iki zara 100.000 verdik. Bir 5 dakika daha oyna, zardan düşelim be abi, sonunda kalkar.
Ne zaman kalkacağımı sana mı soracağım aslan?
Şükrü mü Ferit mi?
Ferit.
Erik Dalı mı BBL mi?
Ferit.
Jirox mu Eray mı?
Ferit.
Elsa mı Tom mu?
Ferit.
Oggi hanno fatto bene, però domani chissà, non si sa mai, perché giovani giocatori sempre posso fare tutto la caso in campo. Eh?
Big Boss
O kimdi ya?
Aldı mesaj.
Mal mısın? Anan mal, orospu çocuğu.
50 saattir buna gülüyorum.
Last player standing. Spike down, attacker spawn.
O ne?
He needs some milk.
Çocuklar size güveniyoruz ama yani bir bok da yaptığımız yok.
<laughs>
Evde bedava kar yapın.
11 yaşındayken doktorlar eğer hormon iğnelerini vurmazsak 1.43'ü geçemez boyu, öylece kalır teşhisini koydular. Elinde hormon iğneleri, ayağında topla gezmeye başladı bu teşhisten sonra. Şimdi ise hormondan eser kalmadı. Tamamen organik Lionel Messi şüphesiz dünyanın en iyisi.
Tamamen organik.
Just answer an old friend one question.
Shoot.
What happened that made you put this on?
A painful memory.
Ya bu ne ya? Abi
Baba orman ke, huzur ke, ke, Pompa ke.
yeter ki kankam ke. Ablacığım korktum ya.
Tasty.
When I came to Spain and I saw people partying, I thought to myself, what the fuck? All day,
Bu da iyice gittikçe şey oluyor.
All day, all night.
Tövbe estağfurullah.
Var ekse var. Aha erkek koymaya başlamışlar. Benim chatimin hepsi kız ama. Ay benim chatimin hepsi erkek. <laughs> Kız. <laughs> Yanlış söyledim.